Taylar kulvarlarındalar ve start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve sekseninci Gazi Koşusu başladı sayın yarışseverler. on numaralı Melit, iki numaralı Barkot birer boy kadar geciktiler. İç kulvarda yedi numaralı doktor Lucky, dışında yirmi bir numaralı Lovely Doyun. Orta kulvarda evet on altı numaralı Street Prince ve bariyer dibinde on üç numaralı Out of Control öne gelen Taylar. İç kulvarda on üç numaralı Out of Control liderliği aldı. on altı numaralı Street Prince'in yarım boy kadarında iki bin metre start yerini lider olarak geçiyor. yedi numaralı doktor Lucky üçüncülükte, onun hemen sağısında üç numaralı Berkinoğlu'nun uğraşlarını izliyorum. Hemen bunun sahasına ortalardan on sekiz numaralı Uğur gelme çabalarında, dışında on dört numaralı Prima Luce'nin çabaları var. iki boy kadar geride yirmi iki numaralı Sadalbari, bariyer dibinde on iki numaralı Niku, bunun sahasında beş numaralı Bors, iç kulvarda on yedi numaralı Tanrıverdi. Hemen dışında dokuz numaralı Indian Summer, bunun sahasında on bir numaralı Mami's Love sırasıyla bin dört yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. on üç numaralı Out of Control bir buçuk boy farklı liderliğini on altı numaralı Street Prince'in önünde koruyor. iki buçuk boy kadar geride yedi numaralı doktor Lucky üçüncüde bin dört yüz geçildi. Onun bir boy kadar gerisinde üç numaralı Berkinoğlu. Bunun sahasına evet Sadalbari gelme çabalarında bir boy kadar gerilerinde yirmi bir numaralı Lovely Doyun. Bunun bir boy kadar gerisinde on sekiz numaralı Uğur bin iki yüz geçildi. Bunun sahasında Niku. Bunun sahasında beş numaralı Bors'un çabalarını izliyorum. İç kulvarda Tanrı verdi yerini bırakmama uğraşında bin metre start yeri geçildi. Out of Control. Bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor Scarface. Evet düzeltiyorum, on altı numaralı evet on altı numaralı Street Prince, Street Prince geldi. Onu yakalama uğraşlarında üç boy kadar geride. yedi numaralı doktor Lucky yerini koruyor. üç dört boy kadar geriden. Evet Hızal Bey'in önlere gelme çabalarını izliyorum. Lovely Doyun'la birlikte iç kulvarda da üç numaralı Berkinoğlu var. Dışında beş numaralı Bor sırasıyla altı yüz geçildi. Tempo ve heyecan artıyor dış kulvardan Street Prince on üç numaralı Out of Control'ü yakalama uğraşlarında bunun bir boy kadar gerisinde yedi numaralı doktor Lucky sırasıyla viraj dönüldü. Orta kulvarda Street Prince, iç kulvarda on üç numaralı Out of Control'ü yakalama uğraşlarında dış kulvardan yedi numaralı doktor Lucky'nin ve yirmi bir numaralı Lovely Doyun'un uğraşlarını izliyorum. Koşunun son iki yüzüne doğru geliyoruz. Orta kulvardan da Bors geldi. İç kulvardan mücadeleye Bors katıldı. Dış kulvardan Hızel Bey de geliyor koşunun son iki yüzü geçildi. İçeriden de Anoş geliyor. İçeriden Anoş, dışında sekiz numaralı Hızel Bey mücadelesi var. Asfaltta Anoş önde. Hızel Bey geliyor. Anoş lider, Hızel Bey geliyor. İki tay birlikte fotoyu geçtiler. Anoş ve Hızel Bey arasındaki birincilik kararını varış hakemleri bildirecek. beş numaralı Bors üçüncü oldu. yedi numaralı doktor Lucky de dördüncü. sekseninci Gazi koşusunda müthiş final, yirmi numaralı Anoş ve sekiz numaralı Hızel Bey arasındaki birincilik kararını varış hakemleri bildirecek.